Kameralar hazırsa hocamız değerlendirmeyle başlayacak.
Hazır mıyız?
Buyurun.
Şimdi bugünkü maç iki maç gibi tamamen ilk yarı tamamen bizim üstünlüğümüzde. Zaten 2-0, 3-4 de olabilecek maçtı. İlk yarı her şeyiyle. İkinci yarıda tam tersi, tamamen Rizespor'un üstünlüğüne geçen bir maçtı. Doğal olarak da zaten berabere bitti. Tabii bizde zorunlu değişiklikler, Oğulcan gibi, Seko gibi zorunlu değişiklikler bizi geriye çok itti. Çünkü karşılamada önde rakip stoperleri olsun karşılamada ya da orta sahada adam paylaşımında ciddi sıkıntılar oldu. Bunun sebebi de çıkan oyuncuların yerine aynı profil oyuncu elimizde çok olmaması nedeniyle çok açık ve net. Daha önce de bu konularda örneğin Trabzon maçı gibi oyuncu değişiklikleri geç gibi görünse de bunun sebebinin de ne olduğunu ben biliyordum zaten. Zorunlu olmasa da zaten kolay kolay bir iki değişikliğin haricinde çok yapma taraftarı değilim. Çünkü kadro derinliğimiz bazı mevkilerde, örneğin Tom'un olsun, Oğulcan'ın olsun, o özellikle alternatif olarak oyuncunun olmayışı bizi oyunsal olarak geri gidiyor. Yani bir oyunu oynarken 4-3-3'ü bir anda dönüyorsunuz 4-2-1'e. Önde de karşılamayı yapamadığınız zaman rakibin oyun üstünlüğünü kabul etme gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yoksa maçtan önce maç her türlü olabilir, berabere de bitebilir, kötü sonuçlarda değildir ama beni üzen, biraz da kızdıran tarafı, biz her hamle yaptığımızda, zorunlu hamle yaptığımızda oyunsal olarak geri gitmemiz. Ama yine söylüyorum, bunu ilk geldiğim günde söyledim. Kadro planlaması sezon başı yapılan ve devre arası da bazı yerlere yapamadığımız takviye anlamında bunların da bazı, böyle zaman zaman Süper Lig'de zaman zaman bedelini ödersiniz. Çok iyi oynadığınız bir maçı zorunlu değişiklikler berabere bitirdi.
Sorusu olan var mı?
Seko ve Oğulcan hakkında sağlık durumu hakkında bir ön bilgilendirme alabiliriz mi hocam?
Vallahi ikisi de arka adele. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Çünkü ciddi anlamda kayıptır. Bütün oyun formasyonumuzu da etkiler. Bakacağız yani, doktorun sağlık ne rapor verir bakacağız. İnşallah önemli bir şey yoktur. Çünkü eğer arka adele ciddiyse en az 2-3 hafta olur. O da böyle kritik haftalarda bizi etkileyebilir.
Durumunu ben sana izah edeyim. Herkes bilsin. Niang en son burada oynadığımız, yanılmıyorsam Bodrum kupa maçı mıydı? Kupa maçında hatırlarsanız bileğinden sakatlanıp çıkmıştı. Daha sonra 30 gün Samsun maçının ikinci yarının başlangıcında maça 2 gün kala takımdan antrenmana çıktı ve 20 dakika süre aldı. Sonra Antalya maçı 90 dakika süre aldı. Ondan sonra da 60 dakika aldı. Daha sonra da bir hafta takımdan antrenmana çıkmadı Niang. O bölümünü benim dışımda gelişen bir şey.
Sakatlıktan değil.
Yok, başka gelişen bir şey. Bir hafta çıkmadı. İşte ondan sonra da bu hafta tekrar bizden beraber antrenmana çıktı. Başka öbürü neydi? Hanusek'le ilgili çok şöyle söyleyeyim. Oyun kurulumunda biz arkada üçlü oynuyoruz. Bir de savunma yönü güçlü olmayan oyuncuyu özellikle savunma bölgesinde çok tercih etmiyorum. Ve sağ antrenmanda olsun, maçta olsun çalışan, isteyen, istekli oyuncuyu tercih ediyorum. Biliyoruz da işte öyle her şey bizim istediğimiz gibi gelişmiyor. Bir tarafta da bir kulüp var, ekonomisi var, mevcut sözleşmeler var, ödemeleri var. Öyle her istediğimiz olacak diye bir şey yok. Biz de zaten bunları bilerek geldik. Sorun yok yani. O anlamda yok. Ama çok net olarak da izah etmekte durumundayız. Cihan'ın da maçtan önce bileğinde sakatlık oldu. Mesela olmamış olsaydı o biraz biraz daha iyi olurdu bizim için en azından. Yok ben nasıl çekeyim ki, zaten akıyor oyun yani. İlk yarı akıyor gidiyor zaten. İsteseniz de çekemiyorsunuz. Yani çekmem zaten yani. 2-0'da niye geri çekeyim? Yakalamışım gidiyorum.
Sizin tercihiniz değil miydi hocam?
Efendim?
Geriye çekilme sizin bir tercihiniz.
Benim tarzım, emin olun bundan. Benim tarzım isterse 2-0, 3-0 olsun. Benim tarzımda öyle bir şey yok. Çünkü ben şöyle bakıyorum hem futbola hem hayata. Oyuncuların güvenini kaybetmektense maç kaybetmeyi tercih ederim. Ben o çektiğin an geriye, ben bu Fener maçı da aynı, fark etmiyor. Çektiğin an geriye yapı olarak öyle diyeyim yani, yapı olarak zaten müsait değilim yani. Bu belki futbolculuğumuzdan kalma olabilir. Ama böyle yani benim tercihim mümkün değil zaten. Akan bir takımı niye geri çekeyim? 3'e 4'e gideceğim ben. Zaten akıyordu da. Ya bizim şöyle, onun sebebi şu. Bu ligin VAR'dan en fazla hasar gören takımı biziz. Her maç var bu.
Her maç. Yan hakemin gözünün önünde kendisine bile soruyorum VAR'a gittiğinde. Bir şey var mı hocam? Yok diyor. Bu tam yani yardımcı hakemin tam gözünün önünde. Ne yakaladılar, ne ettiler bilmiyorum tabii. Ama bu bize, Antalya'da bize penaltımız iptal oldu, olabilir, penaltı değildi. Olan da VAR devreye girmiyor. Fener maçı aynı. Yani burada sürekli istatistiğe baksanız zaten istatistikte onu söylüyor zaten. VAR'dan en fazla zarar gören takım biziz. İster istemez de böyle oldu mu üst üste doğal olarak itirazlarımız olabiliyor.